Merhaba arkadaşlar, A yüz bir marketlerde bu cumartesi başlayıp dokuz Ekim'e kadar devam eden indirimli ürünlere buyurun birlikte tek tek bakalım. Oradan buradan hoş geldiniz. Arkadaşlar bunlar cumartesi günü başladı, dokuz Ekim'e kadar devam edecek. Omo sıvı deterjan bin dokuz yüz elli mililitrelik otuz yıkama yapabiliyorsunuz. yirmi altı doksan beş. A B C'den de toz deterjan var. Omo'ya göre A B C'ler daha e, uygun hesaplı. beş kilogramlık ambalajında yirmi üç doksan beş. Finish klasik bulaşık makinesi tableti yüz bir tane var içerisinde. Bu klasik olduğu için fiyatı uygun. Hani kuantum veya hepsi bir arada filan olunca biraz daha pahalı oluyor. kırk üç yetmiş beş. Çiçeğin bulaşık deterjanı dört kilogramlık limonlu parfümlü on iki doksan beş bidon fiyatı. Yumoş'tan da konsantre yumuşatıcı çeşitleri var değerli arkadaşlar. üç farklı kokusu, altmış yıkama kapasiteli her bir bidon on altı doksan beş. Bu arada videonun başındayken hatırlatalım isterseniz. Videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer o bildirim zili var ya sağ alt tarafta, zil işaretine tıklayıp tümünü seçerseniz yaptığımız her videodan haberiniz olur. Domestos Ultra Çamaşır Suyu üç nokta yedi litre on sekiz yetmiş beş. Önceden beş kiloluktu bunlar, böyle gramaj azalıyor nedense. Scotch Brite Ultra Comfort bulaşık süngeri ikili tırnak koruyucu şekilde sekiz doksan beş. Clean and Fun mikrofiber temizlik bezi on tane var içerisinde, otuz otuz santim her biri on beş doksan beş. Cif'ten tüm yüzeyler için jel temizleyici çeşitleri var. İki farklı koku. Bu da arkadaşlar dokuz doksan beş. Kotex Ultra Hijyenik Ped çeşitleri normal, gece ve uzun, e, kullanımlı sekiz doksan beş. Hacı Şakir'den banyo sabunu dört kalıp var içerisinde, her biri iki yüz gram on iki yetmiş beş. Mistral tuvalet kağıdı on iki rulo on iki doksan beş, yani tanesi bir liradan biraz daha fazla. Sizler de A yüz bir markete gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz ama nedense şu son yaptığımız videolarda siz değerli izleyicilerimizden ve abonelerimizden marketlerde fiyatların çok çok arttığına dair, e, şikayetler, sitemler okuyoruz. Bizler de böyle olunca üzülüyoruz ki bizler de bunu hissediyoruz ev geçindiren bir, e, baba olduğum için. Dalan zeytinyağlı sıvı sabun dört yüz mililitre beş doksan beş. Pantene şampuan çeşitleri beş yüz mililitre arkadaşlar. dört farklı türü var on dört doksan. Pantene saç bakım kremi çeşitleri de var. üç yüz altmış mililitre dokuz doksan beş.
Narspirin, normalde aspirin e, vardı. <laughs> Narspirin genel amaçlı temizlik sıvısı. Bunu birçok yerde kullanabiliyorsunuz. Banyoda, mutfakta, e, koltukları temizlerken filan. beş litrelik bidonu on üç doksan beş. High Level otuz iki gigabaytlık micro S D kart, yanında adaptörü de hediyesi yirmi yedi elli. Bebelac çocuk devam sütü çeşitleri beş yüz gram otuz dokuz doksan. Ahir'den tam yağlı taze tost peyniri dört yüz gramlık arkadaşlar on doksan beşte bunun fiyatı. Ahir biliyorsunuz A yüz birin peynir markası. Doğuş küp şeker bir kilogramlık, bu ürün markası bölgelere göre farklılık gösterebiliyor. Yani, e, farklı bir bölgede farklı bir marka bulabilirsiniz. beş yirmi beş. Mesela işte dediğim gibi Doğuş var. Nar küp şeker markası var aynı fiyata. Ya da Gül Aras küp şeker bir kilosu. Bunlar da fiyatlar aynı. Torku'nun da küp şekeri yine bir kilosu beş yirmi beş. Beşlerden piliç kokteyl sosis iki yüz seksen gram beş kırk beş. Doğuş limonata bir litrelik şişesinde üç yirmi beş. Doktor Oetker Dark Kakao yüz gramlık altı kırk beş. Çerezya tuzlu karışık çerez iki yüz gram Çerezya A yüz birin çerez markalarından beş elli beş. Ülker Oneo yeşil nane aromalı sakız üç yetmiş beş. Şimdi dondurmalar artık böyle, e, hani sezon olarak var. Normalde on iki ay yiyenler de var. Algida Keyif Kakao Vanilya dondurma dokuz doksan beş. on lira ve üzeri alışverişlerde A yüz birin geleneksel indirimleridir. Ka-, kağıt havlu Selpak markasından on doksan beş. Yine Bref Power Active klozet bloğu üçlü on lira ve üzeri alışverişlerinizde dokuz doksan beş. Algida Magnum Mini çeşitleri on dokuz kırk beş. Algida Kartdor çikolata vişne yedi yüz elli mililitre on beş lira. Algida Maraş usulü çeşitleri var beş yüz mililitre on bir T L. Algida Kartdor Selection çeşitleri sekiz yüz elli mililitre on beş lira. Algida Maraş usulü dondurma. Bunlarda süt oranı daha fazla. Keçi sütü de var ayrıca. on iki yetmiş beş. Algida Maraş usulü dondurmalı irmik helvası. İçinde iki tane iki porsiyon arkadaşlar. dokuz doksan beş. Algida Maraş usulü dondurmalı süpangle de aynı şekilde iki tanesi dokuz doksan beş. Kartdor Maraş usulü kesme dondurma on beş lira. Algida parti pastası yedi yüz elli mililitre on T L. Ve son ürün Algida Kartdor Volcano dondurma. iki tane var içerisinde. Bunun da arkadaşlar fiyatı dokuz doksan beş.